Alo.
Alo, Tuna. Melike ablan ben.
Aa Melike abla, sen nerelerdesin ya? Annem çıkınca seni arar demişti.
Ya sorma. Öyle olaylar oldu ki bir türlü fırsat bulamadım.
Olsun olsun, sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Tuna, ben seni bir şey için rahatsız ettim. Yardımın lazım.
Kalktı mı yedi bela kardeşin?
Yok o. Şimdi gitti.
Vallahi dün gece gözüme uyku girmedi, uyku. Böyle baykuş gibi oturdum sabaha kadar. Hani kafasına eser de beni öbür dünyaya göndermeye karar verir diye uyumadım yani.
O yüzden mi göndertmedin akşam? Gözlerini belerttin bana orada.
Ya kızım zaten senin anan bir saatli bomba. Nerede patlayacağı belli değil. Bari Melike'yi gözümün önünde tutalım da ne yaptığını bilelim yani bu.
Canına kastedip gözünü çıkarmasın da.
Ama bak göstereceğim ben ona. Çok pis bilendim. O bir şanın hesabını soracağım ben ona. Sen rahat ol.
Tövbe. Neyse Cengiz çıkmadan iki lokma bir şey ye hadi.
Yok zaten dün de hastayım hastayım dedim gitmedim. Bugün de geç kalırsam vallahi kovarlar beni. Kovarlar. Hadi ben çıktım. Hadi görüşürüz.
Melike abla!
Tuna? Canım benim. Canım, canım benim.
Ya dışarısı nasıl yaramış, şu güzelliğe bak.
Bak şimdi. Esas sen kocaman olmuşsun Tuna. Ne kadar büyümüşsün. İnsan böyle bıraktığında hep aynı kalacak sanıyor her şey ama çok büyümüşsün.
Ya işte. Zaman geçiyor tabii.
Öyle. İçeride Keriman ablayla hep seni konuşuyorduk. Mimar oldun diye çok mutluydu. İçeride büyüdü ama dışarıda büyük adam oldu diyordu.
Yok yok. Asıl o çıkıp yanıma gelince büyük adam olacak bu Tuna. Şimdilik kalbi yaralı adam.
Olacak. O da olacak inşallah, az kaldı.
Şimdi gelelim senin meselene.
Tuna yavrum kusura bakma ne olur. Yani bu ev meselesi için koskoca mimarı rahatsız etmiş oldum ama başka çarem yoktu.
Ne rahatsızlığı ya? Tabii ki bana soracaksın. Ben var ya bulamasam bile yaratırım senin için. <laughs> Ya sen bana içeride o koşullarda kalem tutmayı öğreten insansın. Ben senin sayende mimar oldum.
Sen hep çok akıllıydın.
Bak şimdi. Buralar hep benim çalışma alanlarım. Böyle eski muhitlerde restorasyon projeleri yapıyorum. Yani kıyıda köşede bir yer mi kaldı? Geleceğim bana soracaksın. Burayı da öyle buldum.
Burası mı?
Hı. Hadi gel bakalım.
Tamam, hadi.
Biraz işimiz var ama.
Olsun.
Malikanemiz burası.
Oo.
Yani evet, birileri bir şeyler yaşamış gibi ama.
İyi, mutfak nerede?
Şöyle. Evet, burası da mutfak. Şurada bir yatak odamız var. Bir tane de şurada salonda, yani toplam iki yatak odası. Burası bir vakfa ait. Yıllardır kimse yaşamamış. Yani haliyle tabii biraz bakımsız. Şimdi burayı yıkıp yeniden yapacaklar. Ama o zamana kadar kiraya vermek istiyorlar. Yani en fazla bir sene burada kirada yaşayabilirsin. O kadar. Kirası da o yüzden düşük zaten. Eğer bu senin için bir problem olacaksa biraz daha bekleyelim, başka bir yer bulalım. Hı?
Yok. Artık benim zamanım yok. Bir yıl bir yıldır. Ben adam ederim burayı. Tutalım.
Yine her zamanki gibi kararlısın Mavilim.
Onu nereden hatırladın?
Öyle demez miydim sana küçükken mavilim mavilim diye?
Derdin, çok tatlıydın.
O zaman şimdi vakfı arıyorum, konuşuyorum.
Tamam.
Tamam, evet. Zaten bir aksilik çıkarsa ben her şekilde kefilim. Teşekkürler, görüşmek üzere.
Ne yaptık? Oldu mu?
Tuttuk. Bitti bu iş. Şimdi onlar sözleşmeyi hazırlıyorlar. İmza için ben haber vereceğim sana.
Tamam. Çok teşekkür ederim Tuna.
Bak ya unutuyordum ya. Bu artık senin. Sen şimdiden başla hazırlıklara, işimiz çok. Gel buraya gel. Canım benim, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Ben kaçıyorum.
Tamam.
Geleceğim yardım ama. Sen başla şimdiden.
Tamam. Tamam, bekliyorum.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bu kim? Alo?
Sana bir konum atacağım, gelebilir misin hemen?
Savcım siz misiniz?
Evet, hadi. Geç kalma ama.
Tamam, hemen gelirim.